Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte pazar günü yaptığım kırtasiye alışverişiyle sizlerle birlikte yap açılacağız. İlk olarak
İki kere sizlerle birlikte dedi, evet.
<laughs> ve bu sefer şöyle Stitch'li kutu açılımı bir oyuncak aldık ve bunu sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şöyle burada karekotu var. Karekotu olanlar gerçek oluyor diye düşün söylemişlerdi. O zaman başlayalım. Burada seçeneklerimiz var. Şu da büyük, o neydi ya? Seçenek şeyiydi işte.
Biri sürpriz.
Evet, sürpriz işte. Diğerleri bence çok tatlı. Süpürgeli olan bilmiyorum nasıl çıkacak. Kutudan kendim gözükemedim arkadaşlar. Heh, şimdi.
Kutu bayağı büyük, evet.
Evet ama içi çok ses gelmiyor. O zaman başlayalım. Ay, çok meraklıyım. Allah Allah. Siz böyle cart diye yırtıyorsunuz ya, ben yırtamıyorum işte.
Orada cart yırtma yeri yok çünkü.
Var. Varmış. Varmış yokmuş. Her neyse işte ya. Böyle. Şöyle şunu şöyle atalım. Hoppa. Şimdi şöyle büyük kocaman bir kutumuz geldi. Dokun bakalım. Evet. Şimdi bunun açılma yeri burada. Arkadaşlar böyle şey şuradan açılıyordu.
Yok.
Her neyse şöyle yırtacağız artık. Yapacak bir şey yok. Çünkü bulamadım. Heh. Çok güzel. Aa, çok güzel çıktı. Gerçekten çok güzel çıktı.
Bunu arabaya koyabilir miyim? İzin var mı?
Hayır yok. Dur. Şurada iplik çıktı. Onun bir şey olmaz. Onu keseriz de. İşte arkadaşlar gördüğünüz üzere Stitch'in başka hali. Şöyle arkasında da pelerini var. Hokkabaz mı çıktı? Bu hangisi acaba?
Çince bilmiyoruz.
Evet, Çince bilmiyoruz.
Şu çıktı.
Şurada şey kurdelesi var arkaya. Aa, şöyle çıkarılıyormuş pelerini arkadaşlar bak.
Hmm.
Ablam bunu hemen el koydu arkadaşlar. Vermiyorum arkadaş. Çok tatlı.
Diğer Stitch'i alacağım.
Başkası çıkarsa ben de alacağım gerçekten. Arkadaşlar şu süpürge çıkmasını unutmuştum. Süpürgeli olan. Bir de şu dondurmalı çok tatlı değil mi ya? Bir de şu.
Ama çıkmadı.
Ama bu çok tatlı. Şimdi diğerimize geçelim bakalım. Şimdi de şöyle tatlı anahtarlar. Şöyle gördüğünüz üzere ayıcıklar var. Ben burada biri arkası dönük, biri o yüzden sizlerle birlikte şöyle beraber açalım dedim. Açamadım. Buna hemen el koyan ablam. Ama tamam, son görüşmen senin bununla. Şimdi arkadaşlar bunlar nasıl çıkıyor bilmiyorum. Sırayla göstereceğim. Şöyle ilk ayıcıklı bir şeyimiz var. Şöyle ayıcıklar işte şıkır şıkır yanında şeyler var. Tamam, şimdi kitaplarımıza geçiyoruz. Bu Robinson Crusoe. Çok uzatmak istemiyorum. O yüzden şöyle içini size gösterip bitiriyorum.
Dünya klasiklerden.
Okumanızı tavsiye ederim. Bu da Yuan Huan Kulübesi diye bir kitabımız var. Bu yılın çocuk romanı ödülünü alan bir kitap. Size bu kitabı tavsiye ederim. Bu da arkadaşlar Nutuk. Çocuklar için yapılmış. İçi böyle. Arkadaşlar bizim pazar günü alışveriş bu alışveriş <laughs>
Alışverişimiz.
alışverişi bu kadar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.